on beş Temmuz iki bin on altı hain darbe girişiminin üzerinden tam olarak dört yıl geçti. Tarihe kara bir leke gibi sürülen bugün hakkında bakalım Malatyalı vatandaşlar neler söyleyecek? Gelin hep beraber öğrenelim. Evet Bayram Bey, on beş Temmuz hain darbe girişimi hakkında neler düşünüyorsunuz?
Ya kötü günlerdi. Allah bir daha yaşatmasın. Yani vatan hainleri onlar sonuçta. Herkes cezasını da buldu. Yani Türkiye dünyanın göz bebeği. Çok güzel memleketin, insanları güzel, hoş, daha ne, nasıl olacak? Yani Allah onları da ıslah etsin. Memleketimiz çok harika. Güzel bir, bir memleket yani. Yani böyle yapmaları hiç iyi bir şey değil. Kime darbe yapıyorsun? Kime yapıyorsun yani? Devletimiz güzel, Tayyip Erdoğan'ımız güzel. Yani Cumhurbaşkanımız süper bir insan. Güzel bir insan. Halkımız güzel. Daha ne olacak yani? Bunlar vatan hainleri. Allah'ın da bulsunlar. Ama hepsi cezasını da buldu yani. Sonuçta. Budur yani. Başka da dört mevsim yaşayan bir insanız. Çok da güzel memleketimiz var. Allah yine bir daha da o günleri yaşatmasın. Zor. Çok zor.
Ee, peki on beş Temmuz gecesi neredeydiniz öğrenebilir miyiz? Yani neler yapıyordunuz, haberi aldığınız zaman neler hissettiniz?
Çok kötü olduk. Yatıyordum da ama çok kötü oldum. Yani e, tabii ki biz de e, meydanlara topla, toplandık. Milletin yaptığı gibi toplandık yani. Vatanımızı savunduk. Ya bu vatan için Allah aşkına yani binlerce insan şehit verdi. Kanımızı döktük, canımızı döktük. Yani kolay mı iki dakikada sat, vatanımızı başkalarına peşkeş çektirmek kolay mı öyle? O peşkeş çekenler zaten Avrupa'nın insanlar, Avrupa'nın adamlar hep. Yani kolay mı öyle? Biz bu şekilde zor geldik. Canına, kanına bu vatanı kurtardık. İki dakikada hemen başkaları şey yapar. Öyle bir şey yok. Biz vatanımızı verir miyiz? Hayatta vermezdik. Öyle yani. Allah bir daha da yaşatmasın. Zor günler. Çok zor günler geçirdik de Allah yine de koruyor. Çünkü e, Cumhurbaşkanımıza dualarımız var. Hep dualarımız. Dualarımızla yaş, yaş, yaşıyoruz yani. İyidir yani, liderimiz iyi. Başka nasıl olacak? Devletimiz güzel, insanlar güzel. Daha nasıl olacak bilmiyorum ki. Avrupa gördünüz e, virüsten dolayı Avrupa'dakiler sokaklarda cesetler toplanıyor. E bak memleketimiz ne güzel, tertemiz, mis gibi. Hastanemiz, sağlığımız süper. Herkes maaşını alıyor, parasını alıyor. Daha nasıl olacak? Yani milletimiz biraz bunları düşünmesi lazım. yirmi sene öncekini bir düşünmemiz lazım ki ona göre karar verelim.
Eğer zaten Tayyip Erdoğan olmasaydı bu şimdi Avrupa'dan daha beter olurduk. Cesetler dolarda toplanırdı. Bir maskenin fiyatı bin, bin dolar geçerdi. Şimdi maskeler bedava dağıtılıyor. Biraz şükretmemiz lazım. Biraz düşünmemiz lazım. Akıllı olmamız lazım. Ben bunu diyorum.
Teşekkür ediyorum. on beş Temmuz hain darbe girişimi hakkında neler düşünüyorsunuz?
Ema, bunlar emanete ihanet eden insanlar. Aynı devlette oturuyor, yemeğini yiyor, içiyor, aynı bayrağın altında yaşıyor. Dönüyor, çukur açıp milleti şerefinle, hasiyetinle oynamaya çalışıp onları yok etmeye çalışıyorlar. Bunlar yani bilmiyorum, yazıklar olsunlar. Nankör insanlar. İnsan vatanına ihanet etmez. Bayrağına, devletine ihanet etmez. Bunlar ne vatan sevgisi var, ne millet sevgisi, ne bayrak sevgisi. Ama şunu iyi bilsinler ki Türk milleti çok cesur. Türk milletini hiçbir zaman yere vuramazlar, oyuna getiremezler. Allah'ın izniyle bu birlik, beraberlik olduğu sürece her zaman muzaffer olacağız. Galibiyet bizde olacak. Allah onları kahretsin diyorum.
Bundan iyisi olmazdı ya. Iki tane çapulcuya mı bırakılacaktı? Türkiye bırakılmazdı. Türkiye'nin sahibi vardır. Yok değil kızım. Türkiye her zaman için sahip çıkan olmuştur. Dünyada bir olsa Türkiye'ye gene gücü yetmez. Bu böyledir yani. Dünyada bir olsa bak kaç devlet Türkiye için uğraşıyor. Ne oluyor? Hiçbir halt edemiyorlar. Helal olsun adama. Bir geldi, bir pil gidiyor. Allah sonunu hayır gelirse Allah da yardımcısı olsun reisin.
Ha, on beş Temmuz hain darbe girişimi hakkında neler düşünüyorsunuz?
Vallahi ne düşüneyim, Allah bir daha vermesin. Verse de bu millet ölüme hazır. Kimse onu aklına geçirmesin. Her an ölüme hazırız vatan için, millet için.
Peki on beş Temmuz gecesi neredeydiniz? Neler yaptınız?
Ha, şu kapalı çarşının meydanındaydım.
Haberi ilk duyduğunuzda neler hissettiniz?
İlk duyduğumda çocuklarımı aldım, sokağa fırladım. Ya ölüm ya istiklal dedim. Geldik kapalı çarşının önüne, zaten millet doluydu orada. Sabaha kadar bekledik, oturduk. Üstümüze ne düşerse gene yaparız yani. Kimse onu aklına geçirmesin. Bu millet her daim iman için, vatan için, bayrak için ölmeye hazır. Aklına geçiren kendisine önce kefen bulacak. Bu kadar net.
Ali Bey, on beş Temmuz hain darbe girişimi hakkında neler düşünüyorsunuz?
E ne düşünem, devlet kırk sene elli sene önce bu işi büyüttü, yetiştirdi, yerleştirdi. E, bir sürü değer verdiler. Şimdiki hükümet de verdi. Vermedi mi? Verdi. Ondan sonra yok ben arıza yaptım, yok hata yaptım, yok şu, yok bu. Tabii millet inanırsa. Ben inanmıyorum şahsen.
Yazık değil mi? O kadar adam öldü, o kadar yaralımız var. Ekonomimiz zaten bozuk. Daha beter bozuldu o zaman. E neye yaradı bu iş? Yaramadı bir şeye. Allah beterinden saklasın. Ha, onlar hain insanlarmış. Devletin içine girmişler. Subay olmuşlar, polis olmuşlar, müdür olmuşlar, yetkili etkili kişiler olmuşlar. Ama bu kırk elli sene önceden başlamış bu olay. Tabii bunun başı da Amerika. Başka kimse değil. Halen bu hastalık bile ne onun başının altından çıktı. Ne hastalığı? Ama en çok kendiye bulaştı. Ölen kim? Siyahi, Müslüman, zenciler. Kendinden bir tane sarışın ölüyor mu? Ölmüyor. Diyeceğim bu kadar.
Teşekkür ederiz. on beş Temmuz tar- darbe girişimi hakkında neler düşünüyorsunuz?
Vallahi şimdi ben hiç düşündüğüm şey de yani inşallah Cenab-ı Allah bir daha göstermez. Devletimize, milletimize Cenab-ı Allah zarar ziyan vermesin. Sizlere de teşekkür ederim. Başka bir şey diyemeyeceğim.
Darbe haberini aldığınızda neler hissettiniz?
Vallahi o anda çok üzüldük. Biz, ben yatıydım. Benim oğlan orada evinde olduğu için hanım baktım ki yok yanımda. Dedim acaba nereye gitti bu? Dedim, baktım ki telefon ettim. Dedi ki ben dedi orada evindeyim dedi. Dedim ne? Dedi benim oğlum dedi orada dedi esir alınmış dedi. Onun için dedi bunlarla çatışmaya gideyim dedi. <laughs> Ben de o anda sevindim yani. Dedim ben de geleyim mi dedim. Dedi yok sen gelme. Niye dedim? Sen dedi bir şey yapamazsın gelme dedi. Ezilirsin dedi. Ondan sonra daha Cenab-ı Allah ne bileyim yani inşallah göstermez. Devletimize, milletimize ve sizlere Cenab-ı Allah hayırlı şey versin. Başka bir şey diyemeyeyim.
Ne düşün, ülkeyi yıkmaya gittiler o zaman. Ama milletin desteğiyle, kuvvetiyle yendik yani. Yoksa Suriye'de beter olacaktık biz. Irak'ta beter olurduk. Türkiye paramparça olurdu. Suriye, Irak bir yerlere gidiyor kabul ediyorlar da bize etmez. Hiçbir ülke etmez. Bunu kimse unutmasın. Biz yetmişleri de yaşadık geldik. Bir sanayi bulamazken, bir Samsun sigarası bulamazken şimdi her şey bolluk. Daha ne istiyorlar? Herkes Allah'ına şükredecek.
Peki haberi ilk duyduğunuzda, darbe girişimini ilk duyduğunuzda neler hissettiniz?
Vallahi ne hissetmeye ki? Biz yetmiş dörtte de ben Kıbrıs'taydım. Ne olduğunu biliydik biz. Ne olacağını. Biz dedik Türkiye gitti. Kendi uçağın seni vurursa, kendi askerin senin almış olduğun silahla, kurşunla seni vurursa ne düşünürsün?
Biz onları yaşadık. Allah gene de devletimize zeval vermeye. Bu ülkeyi beğenmeyenler bir Avrupa'ya geçsin görsün gelsinler. Gitsin gelsinler. Şuranda elinde bir telefonu gösterebileyim mi? Bir gör bakayım. Görsünler. Cebinde bir paket sigarayı göster. Bir kırmızı ışıkta geçsin. Elini cebine koy, kafana sıkıyor. En modern Amerika. Siyahların kafasına sıkıyor. Türkiye cennet, bunu bilmiyorlar. Yazık oluyor Türkiye'ye.
on beş Temmuz hain darbe girişimi hakkında neler düşünüyorsunuz?
on beş Temmuz hakkında ilk önce e, Allah başımızda Sayın e, Recep Tayyip Erdoğan'ı başımızdan eksik etmesin. E, ondan sonra sağduyulu halkıma ve milletime Allah'ın izniyle bu e, hain e, darbelere karşı e, bütün emeği geçmiş halkıma ve şehit olmuş öncelik şey, e, şehit olanlara Allah'tan rahmet diliyorum. E, Allah bir daha tekrarını e, nasip etmesini istemiyorum.
Ee, peki on beş Temmuz gecesi haberi duyduğunuzda neler hissettiniz?
on beş Temmuz e, gecesi e, haberi duyduğumuzda hemen sokaklara döküldük. Yani daha Sayın e, Recep Tayyip Erdoğan e, şeyde e, telefon e, çağrısında bulunmadan önce bunun bir e, komplo olduğunu ve bundan dış güçlerinin bunun e, arkasında olduğunu ve memleketimin ilerlemesi, yani e, memleketimde memleketimde e, bayağı bir e, e, teknoloji olarak her konuda e, gelişen bir ülkemin e, önünü kes, e, kestiklerini anladım ve bu e, hainlere e, fırsat olmasın diye tüm arkadaşlarım ve tüm çevremdeki dostlarım hep beraber haberleşip e, meydanlara çıktık, yani öyle diyeyim.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.